Ne oldu lan gecenin bu vakti bekleyemediniz mi sabaha kadar?
Affedersin baba. Bu kadar önemli olduğunu düşünmesem seni uyandırmazdım. Malı dağıtan isme ulaştım.
İyi akşamlar baba.
Ertan malı dağıtanı bulmuş.
Kimmiş?
Cemal.
Yanlış öğrenmişsin. Cemal basit bir torbacı. Ana dağıtıcı Kro Tarık diye biri. Onun da üstünde bir patron varmış ama bilmiyor öttürdüğüm deniyor.
Baba, Kro Tarık Cemal'in kod adı. Asıl sen doğru öğren.
Ulan ha Cemal ha Tarık. Neredeymiş bu herifin ini?
Garipçe de ızgara salonu işletiyormuş.
Yarın gidip selamımı söyleyin. Kiminle aşık attığını anlasın. Eğer konuşmazsa o zaman bakarız bir hal çaresine. Hadi gidip yatın şimdi. Oh.
Cemal kod adı he?